Günaydın, günaydın. Nasılsınız? Ben şahaneyim ya. Mükemmelim var ya. Çok şükür ki bacağım da iyi oldu. Çok hafif bir ağrısı var. Sargıda yine de ama her şey yolunda. Gece de mükemmel eğlendim. Başım hala çatlıyor baba. Brezilya'sını ayrı seviyorum. Fransızını ayrı seviyorum. Afrikalısını ayrı seviyorum baba. Ben insanlığa ve kadınlara aşığım. Mükemmel bir geceydi ya. Mükemmel. Allah'ım çok mutluyum ya Rabbim. Çok şükür. Bum bum bum. Şimdi ise uyandım. Çantamı falan aldım. Arkadaşlarımla son bir kahvaltı yaptım. Vedalaştım. Yola çıktım. Biliyorsunuz 4 gündür Foz do Iguaçu şehrindeyim. Dünyanın en büyük şelalesinin olduğu ama benim gidemediğim <laughs> şelalenin olduğu şehirdeyim. Saat 11-11.30 civarı. Şimdi yaklaşık bir 3-4 kilometre yolum var. 3-4 kilometre yürüdükten sonra inşallah, belki daha fazla da olabilir bu arada, Ciudad del Este şehrinin sınırına varacağım. Ondan sonra orada kameramı değiştireceğim. Değiştirmeyi deneyeceğim ama tripodumu kesinlikle değiştirmem lazım. O yüzden tripodum kırık biliyorsunuz. Ondan sonrasında da bu ikisini hallettikten sonra inşallah Asunción'a doğru otostop çekeceğiz. Ve oradan da bizi bekleyen Kızılderililerle buluşmak için yavaş yavaş rotamıza başlayacağız. Paraguay macerası 15 gün gecikmeli olsa da bugün başlıyor inşallah. Şöyle bir çevrem var efendim. Her şey yolunda. Yıkılmış bir ev. Aslında petrol ama biliyorsunuz bizim için ev demek. Böyle bir çevrem var. Çok güzel dost, süper edindim. Çok güzeldi her şey. Mükemmeldi. Kaç gün sonra bana hostel, yeni insanlar, arkadaşlar çok iyi geldi. Şahane abi. Ne Danimarkalısı bitti, ne Fransızı bitti, ne Belçikalısı bitti. Hastasıyız abi. Kültürlü Avrupalı kızların hastasıyız ya. Mükemmeldi, mükemmeldi, mükemmeldi. Allah'ım sana şükürler olsun Rabbim. Yatırdın 10 gün sokakta yatırdın ama. Onda seviyorum seni. Vallahi çok seviyorum. <laughs> Diyorsunuz Furkan. Deme böyle. Allah'la konuşacağız. Sana ne kardeşim? Benim Allah'ım değil mi ya? Allah Allah. Şikayet et o zaman. Bir daha eş şikayet. Ben Allah'a şikayet o zaman. Ben seviyorum. O yüzden ha kurban yaptın ya. Yine kurtardın bizi. Aslan Allah'ım benim. Oy. Şimdi baba devam ki bak. İyiymiş lan şura. Şurada da yatılır ha. Baksana böyle yıkılmış bir ev. Askılıklar falan bile var. İyi sistem kurmuşlar. Böyle birkaç böyle yere gelsem var ya, nasıl terk edilmiş binada yaşanır diye sistemler var, bundan öğrenirim de. Baksana adamlar askı falan bile yapmış abi. Güzel. Allah'tan hava güzel bugün.
Çok sıcak değil ama güneşli. 19 derece hava olacak. Günün en sıcak havası 19 derece olacak. Sonrasına bakacağız inşallah. Allah sonumuzu hayretsin. Bugün nerede bitecek bilmiyorum. Benim için de, sizler için de, yolda olan herkes için de çok güzel bir gün, hayırlı bir gün olmasını diliyorum efendim. Hazırsanız böyle yekten artık yol başlasın. Yavaş yavaş sınıra doğru devam ki baba. Her git gel yaptığımda bu kırdığım yere bakıyorum ya. Ya var ya, inanılmaz ya. Allah'tan var ya şuraya düşmedim ha. Düşünsenize şuraya düştüğümü. Baksana. Ha, good morning. <laughs> Vallahi ne yapayım ya. Oturmuşum öyle kendime, güneşin tadını çıkartıyorum. <laughs> Ben sonra sınıra geldim. Bir 5 kilometre yürüdüm. Her şey yolunda ama bacağım çok sıkıntı ya. Yani böyle ben dedim geçti falan ki gerçekten de ilk güne göre ağrısı falan %90 azaldı. Ama fark ettim ki uzun mesafe yürüyünce ve çantayla beraber bana sıkıntı çıkartacak. Yüklendikçe acıyor. Kabuğu falan da kalmadı oysa ama devam ki ya. Ölmeyiz ölmeyiz. Devam devam, sıkıntı yok baba. Şimdi Paraguay'dayız. Daha doğrusu sınırdayız. Geçeceğiz karşıya. Brezilya macerası inşallah bitiyor. Burası böyle bir sınır. Size daha önce burayı gösterdim ve anlattığım için buraları çok hızlı geçeceğim. Şöyle bir çevrem var. Bu gördüğünüz sarı kasklı motorlar ise mototaksiler. Cüzi miktarlar buradan karşıya kendinizi köprüden geçittiriyorsunuz. Böyle elinizi kolunuzu sallayarak bu köprüden geçerek karşı Paraguay'a ulaşıyorsunuz. Bu köprünün adı Arkadaşlık Köprüsü. Böyle sağ tarafta da Parana Nehri size eşlik ediyor. Böyle yüzlerce, binlerce araç haftanın 6 günü pazar hariç her gün böyle gelip gelip geçiyor. Kontrolsüz bir şekilde. Baba çok şükür görmüşüz Paraguay bayrağını. Vardım ya, 15 günün sonunda vardım ya. Bir kaplumbağanın sırtına binseydim 18 günde gelirdim. Bireysel kendi başıma bir birey olarak <laughs> 15 günde vardım. Terk edilmiş trende yattım. Terk edilmiş binaları yaktım. Ayağımı sakatladım. Ama sonunda vardım ya. Çok şükür ki vardım. Ciudad del Este şehrindeyim. Buranın sınır şehri biliyorsunuz. Ben daha önceki geldiğimde bura hakkında size bilgiler vermiştim. Ve Asunción şehrine kaçak gitmiştim. Ama artık kaçak gitmeyeceğim. Şimdi pasaportuma mühür vurduracağım. Ve Paraguay vizesi alacağım. Ve Brezilya defterini karnavala kadar da kapatacağım. Şimdi ileriden mührü vurdurayım. Görüşürüz. Boom. Bakın şurada kontrol Aduana yazıyor. Ben onu uzaktan Adana diye okudum. Baksana şurada da Adana yazıyor. Sanki böyle bir anda Adana bu otoban gişeleri var ya, o aklıma geldi ya. 1000 lira atın buradaki U yazısını silin burada. Adana yapayım buraya. Yapmayayım mı şimdi? Haberleri çıkartmayayım mı kendime? <laughs> Bakalım baba. Şuradan kontrole doğru devam ki. Şöyle bir çevrem var. Burası da Paraguay'ın kontrol yeri. O köprü bittikten sonra artık bu teknoloji cenneti başlıyor biliyorsunuz. Burası bir teknoloji cenneti. Anlatacağım zaten birazdan, şu pasaportu halledelim. Buradan böyle geçmeden artık pasaportunuza mühür vurduruyorsunuz ve sonra devam ki. Şimdi hadi bakalım biraz bismillah. Ben çok salağım ya. Niye biliyor musunuz? Pasaportu uzattım. Kadın dedi ki sen dedi Paraguay'a giremezsin dedi. Ben dedim lan acaba buna ilticayı falan mı ayıktı böyle? Dedim niye? Dedi ki sen dedi Brezilya'dan çıkmamışsın ki. <laughs> Ben salak videoya dalmışım. İnsanlara baka baka o köprünün başında. O köprünün başında benim Brezilya'dan çıkmam gerekiyordu. Her ülkede olması gerektiği gibi. Ama ben Brezilya'dan çıkmadığım için Paraguay'a giremiyorum. Ulan resmiye gireceğim. Gene kaçak girdim. Şimdi tekrar köprüye dönmem gerekiyor. Ama saat neredeyse 2'ye geldi. O yüzden buralar da saat 4'te kapanıyor. Ve biliyorsunuz ben kameramı ve tripodumu değiştirmeyi deneyeceğim. O yüzden bu kaosa falan kaçırmak istemiyorum. Ondan sonrasında zaten tekrar dönerim. 1,5 kilometre falan pasaportta çıkış yaparız. O yüzden şimdi kaçak bir şekilde kameramı değiştirmeye çalışacağım. Aslında arkadaşlar kaçak değil. Aklınızda bulunsun. Evet, kontrolsüz geçiyorsunuz. Böyle geçebiliyorsunuz. Bu Ciudad del Este şehrine daha önce söylediydim ama 24 saat boyunca serbest geçiş hakkınız var. 24 saatin sonunda problem olabilir. Ben geçen seferkinde gittim asansiyona, 10 gün kaldım geldim. Problem olmadı ama daha öncesinde yakalanan iki kişi var. Hapse atılmışlar. Tavsiye etmiyorum. Ben yaptım. Siz yapmayın. O kadar gaza gelmeyin. İyi bir şey değil gaza gelmek. Aklınızda bulunsun. Şöyle göstereyim. Buraları hızlı hızlı geçeceğim. Burası Ciudad del Este şehri. Foz do Iguaçu'dan ayrıldıktan sonra Paraguay'ın ilk şehri, sınır şehri. Böyle görebildiğiniz her yerde büyük teknolojik mağazalar falan var. Ve günde yüz binlerce insan buraya gelip alışveriş yapıyorlar. Buranın olayı vergi ödemiyorsunuz. Brezilya'da mesela GoPro 750 dolarken burada 450-460 dolar ve gerçekten çok fark ediyor. Her türlü şeyi burada bulabiliyorsunuz. Oy batarcı. Seviyorum ya, insanlar güzel, keyifli. Şimdi ben ileriden bu kamerayı aldığım yere gideceğim. Onun öncesinde size şöyle çevreyi göstereyim. Burada her şeyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Kıyafetlerden tut, elektroniğe, kamp malzemelerine kadar falan her şey. Oy Tıdı Bey. Şöyle bir yer. Şimdi baba böyle yekten artık şeye gideyim, görüşürüz orada. Acıktım da ya, canım empanada çekiyor ya. Bir empanada yiyelim de keyfimiz yerine gelsin. Aha lan, adam döner satıyor.
O döner niye öyle kapkara ya? Baksana. Adam döner satıyor. Şimdi burayı anlatmak gerekirse tam olarak böyle. Bir tarafta telefoncular, valizciler, yemekçiler, motokuryeler, şapka, her şey, aklınıza gelebilecek her şey. Mesela burada gambiyocular bile var. Adam sokağın ortasında böyle para çeviriyor. Böyle. <laughs> Okey, tamam. Böyle çantasını göstermedi şerefsiz. Ama içinde ben biliyorum var ya, o çantanın içinde nereden baksan 3000-4000 dolar para var. Sokakta oturuyor abi böyle. Para çeviriyor. İleride de banka var ama böyle bazen düşük kur veriyor, bazen aynı veriyor, bazen fazla veriyor. Değişiyor yani. Böyle bir ortam. Şimdi ise ben bu Cell Shop'tan aldım. Buradan tripodumu ve kameramı değiştirmeyi deneyeceğim. Haberdar ederim gene. Şimdi bakalım, geldim, değiştireceğim inşallah ama Translate'ten yazışıyoruz ha. Tamam. Okey. Técnico assistant. Tá. Muito obrigado. <laughs> Şöyle çevreye bakar mısınız ya? Her şey var abi. Aklınıza gelebilecek her şey var ama nerede olduğunu çözmem lazım ve burada çekim yasak. Şaka gibi ya. Sinir krizi geçireceğim ya. Diyor ki elektronik değil, değiştiremeyiz. Ne yapayım? Şarj mı takayım tripoda? Akü mü takayım yani? Allah Allah, kırılmadan değiştiremeyiz. Neyle değiştireceksin oğlum? Tripodun başka başına ne gelebilir zaten yani. Ve onların hatası. Var ya, nasıl sinirlendim falan, şimdi aşağı gideceğim. Aşağıda biraz zırlayacağım. Diyeceğim garanti götüme mi sokun bunu? Verdiniz bana. Değiştirmiyorsunuz. Bir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorlar. E niye biz orijinal aldık o zaman? Niye garanti var yani? Bunu ben cigara mı saracağım buna yani? Ağzıma mı sokun böyle? Allah Allah. Bekliyoruz bakalım şimdi asansörde. Dayı sen de bakma, kemiğini kırarım zaten, canım burnumda. Kel kafanı sikerim senin ha. Şimdi bana garantimin 30 gün olduğunu söylüyor. Ben de göster dedim. Ekranda gösteremedi. Şimdi gerekirse polis çağıracağım bakalım. Peşine düşeceğim yani. Hayırdır lan? 30 gün garanti mi olurmuş? Diyor ki hele ben dedim peki bu 30 gün GoPro'nun ne kadar, diyor GoPro'nun garantisi bile yok. Dedim siktir git, bakacağız artık. Tutturmuşlar 30 gün ya. Şimdi karıyı buldum. Hadi dedim beni 30 gün yazan yere götür bakayım. Götürüyor şimdi, göreceğiz. Her yeri birbirine katacağım. Yedirir miyim lan? Yok ya, ne yaptım ne ettim değiştiremedim ya. Herkese darladım var ya, dedim gösterin, gösteremediler de. Dedim ki güvenliği çağıracağım lan. Güvenliği çağırdım. Gelen güvenlik de onların güvenliği. Adam dedi ki ben ne yapayım kardeşim. Polisi arayayım dedim. Polisin numarasını bilmiyorum ki. Değiştiremedim ya, bir aymış elimde kaldı. Bir iki gün sonra kırılacak bu GoPro. Biliyorum yani tripodu. 45 dolar verdik. Çıktım dışarı zaten canım burnumda. Bir de bana çorap sattılar. Ne ara beni tezgaha getirdiler. Çorap sattılar bana, bilmiyorum ya. O gözümde var ya. Çorap sattılar bana ya, <laughs> bilmiyorum var ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok canım sıkıldı ya. 45 dolar verdim. Daha öncesi kırıldı biliyorsunuz. Bu da kırılacak baba. 3 ayağının ikisi kırıldı zaten yani. 2-3 gün sonra elimizde kalacak.
Sıkıntı ya, bilmiyorum. Böyle bir şeyler yiyeyim. Hiç tadım yok, hiç keyfim yok. Bakalım şöyle bir bunlar da bilmiyorum ya canım. Empanada çekiyor. Vallahi oturmuşum kendime böyle bulvara. Tam ortaya var ya. <laughs> Baksana. Tam şehrin ortasında oturdum. Artık böyle çok sinirlendim yani. Kendime şöyle empanada aldım. Biliyorsunuz buraya özgü bir yemek. Bizdeki böyle D böreğinin şeyi bir benzeri. En sevdiğim yemeklerinden biri. Sıcacık. Şöyle kıymalı yumurtalı. Ne oluyor ya? Telefon çalıyor. Dana. Alo. Hi baby. Tekrardan selamlar. Arkadaşlar şimdi büyük bir problemimiz var. Aslında problem değil de. Olay ne biliyor musunuz? Şimdi az önce Dana beni aradı. Bir yaklaşık 15 dakika falan konuştuk. Benden borç para istedi. <laughs> Biliyor musunuz? Dana benden borç para istedi. Şok geçirdim dedim bebeğim. Ben sokakta kalıyorum 10 gündür biliyorsun ya dedim. Trende kaldığım yeri falan attım, şok geçirdi dedi. Sen manyak mısın ya? Dedim manyak değilim oğlum. <laughs> Sen manyak mısın? Ölden göt istiyorsun biliyorsun dedim. Bende para yok. Yani kazanmadığımı da biliyorsun falan dedim. Dedim sen nasıl parayı bitirdin lan? En son dedim seni bıraktığımda 4000 dolarım vardı. Sen dedim parayı nasıl yedin yani? Dedi benim dedi şu an 3000 dolar borcum var kredi kartına. İsrail'e falan gitmiş. Portekiz'e gitmiş. Bir ara Portekiz pasaportu alacağım falan diyordu. Almış lan. Ondan sonra dedi şu an dedi İsrail'de dedi aşısız olduğum için para çekemiyoruz falan dedi. Öyle bir şey olmuş herhalde İsrail'de. Tam anlayamadım biliyorsunuz İngilizcem çok mükemmel olmadığı için. O yüzden dedi param dedi birkaç gün sonra gelecek dedi. Bana dedi para yollayabilir misin? Dedim bebeğim sana feda olsun. Ama dedim bende para yok yani, ben sana nasıl yollayabilirim? Bana dedim YouTube 3-4 gün sonra 200 dolar para yollayacak dedim. O zaman yollayabilirim dedi. Yok o zamana kadar işim görülmez yani falan dedi. Dedi sen ne yapıyorsun? Dedim vallahi ne yapayım, ben sınırı geçtim şimdi dedim. Paraguay'a devam edeceğim. Dedim sen ne yapıyorsun? O da işte otobüs bileti alacakmış. Bir tane böyle Porto Seguro isimli bir şehirde gönüllü çalışacakmış. Daha doğrusu böyle bir eğitim yeriymiş. Öyle bir şey dedi. Kind of school dedi böyle. Böyle permakültür, ekolojik sistemle alakalı bitki yetiştirmeyle. Lan bizim götümüze yılan kaçmış. Her. Ne anlatıyordum? Her neyse işte orada eğitim falan alacakmış böyle. Dedim sen ne yapacaksın yani bu? Manyak mısın bu yaştan sonra cigara mı yetiştireceksin yani, yetiştiricilik falan.
Dedi yok dedi. Sadece dedi konaklamayı bedavaya getirmem lazım bir süre dedi. Aynı zamanda parasıyla da Ethereum falan almıştım. Hepsini yolda falan harcamamış yani. Ethereum'a yatırım yaptım dedi. Ethereum'da çökmüş. Öyle olunca satamıyormuş da. O yüzden de konaklamasını bedavaya getirmek için bir yerde gönüllü çalışacakmış. Aynı zamanda da eğitim alacakmış. İşte 3 öğün yemek falan kalacak. Klasik şey falan. Dedi hostelde falan çalışmak istemiyorum falan dedi böyle. Kuzeyde bir şehir yani Bahia bölgesinde. Dedim iyi falan dedim. Yollayamadım yani parayı olmadığı için falan. Ondan sonra dedi sen gel buraya. Dedim nereye? Dedi Porto Seguro'ya işte. Dedim benim gönüllü şeyim yok yani. Bir Worldpacker sitesinden üye oluyorsunuz. Dedim yok dedi ben senin için konuşurum. Dedim ben çok uzaktayım yani, ben Paraguay'dayım arkadaşlar biliyorsunuz falan. Dedi ne yapacaksın orada, gel buraya takılalım bak burası sıcak, güzel, keyifli vakit geçiririz. Seni özledim dedi. Dedim ben de seni özledim şeyle falan. Dedi buraya gel dedim, benim biraz düşünmem lazım. Hakikaten de düşüneceğim yani, bir anda şok geçirdim beni öyle kuzeye çağırınca ki evet ara ara konuşuyorsan ama tekrar buluşma, tekrar birlikte olma falan bir planımız yoktu yani. Böyle bir şey oldu. Bilmiyorum, ben de oturuyorum şimdi. Dedim bana biraz düşünmek için süre ver. Çünkü bu benim tüm planımın, tüm yaptığım her şeyin tamamıyla tersine dönmesi gerek. O yüzden bakalım, ben de şimdi böyle güneşin altında biraz oturuyorum. Düşünüyorum ne yapacağım diye. Ne yapmalıyım bilmiyorum. Bakayım böyle bir hesabıma kitabıma falan bakayım, size de haberdar ederim. Çok kararsızım ya. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum yani. Çok beklemediğim sürpriz bir telefondu bu. Sürpriz bir teklif. Enine boyuna iyi düşünüyorum. Daha önce böyle bir şey yaptıydım. Sonu çok kötü bittiydi. İstemiyorum. Dana çok iyi bir insan. Ama herhangi bir sevgili istemiyorum hayatımda. Herhangi birine bağlanmak ya da insanları merkezine koymak hayatın. Bilmiyorum ya. Durum da ortada. Sıkıntı ya. Bilmiyorum ya. Siz olsaydınız ne yapardınız ya? Ya bu tabii ki de şimdi ben mesela daha önce Çin'e giden trenden indiydim sevgilim için. Çok da güzel YouTube kanalım vardı. Sponsorlarım filan. Ama tabii bu öyle bir şey de değil yani. Ben Dana'ya aşık da değilim. Dana'yla vakit geçirmeyi seviyorum. O da bana aşık değil. Yani siz böyle şeyleri çok büyütüyorsunuz. Büyüttüğünüz daha doğrusu. O da çok geçiriyor. Ben diyorum ki bak insanlar evlen mevlen falan yazıyor diyorum. Dana diyor ki dalga mı geçiyorsun diyor. Diyorum yok. Çok geçiriyor. Yani öyle bir ilişkimiz falan da yok. Çok iyi bir insan. Allah'ım mükemmel bir insan. Mükemmel kültürlü. Ben çok cahil bir çocuğum. Mükemmel eğitimli. Ben <laughs> hayatımda okula gitmemişim yani. Çok iyi bir insan. Onunla olduğum her andan çok keyif alıyorum. Ama bilmiyorum şu an bak ben kaç bin kilometre aşağıdayım. Paraguay'da Kızılderili falan görmek istiyorum. Yerli kabileleri, buranın kültürünü İspanyolca öğrenmek istiyorum. Oradan Arjantin'e devam etmek istiyorum.
Ama kıştayım. Bütçem çok kısıtlı. Bak şu an ne kadar param var biliyor musun abi bak. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Benim zaten param bittiydi. Sağ olsun sizler çok özür dilerim ama Kubilay Şahin'i sanırım ve İsviçre'de yaşayan Ümit Bey. Aynı zamanda Nilgün sağ olsun üçü bana donate atmışlar. Allah razı olsun. Zaten 4 gündür hostelde kaldığım için de param %40'ı gitti. Geriye kalan elimde şu kadar para var. Yaklaşık 400-450 real filan. Belki daha az olabilir ama 400'den fazla. Yani 75-80 dolar ediyor. Ve bundan 3 gün sonra 4 gün sonra da YouTube'dan para alacağım. 195 dolar filan para alacağım yani. Toplam 280 doların filan var ve öteki YouTube ödemesini de Eylül'ün şeyinde alacağım yani. 25'inde falan alacağım ve o zaman da durum ortada. Çünkü şu anda 150-160 dolar birikmiş ve 10 gün daha dinlense gene 300 dolar olsa yani. Önümüz kış. Battaniyem bile yok biliyorsunuz, kaç gündür sokakta kalıyorum falan. Daha da kışa gidiyorum. Arjantin daha da soğuk. Bilmiyorum ya, durumlar çok ters. Oraya gitsem şimdi yolda zaten parçalanacağım. Hadi onu vardım da para biriktirebilirim. Gönüllü kalabilirim. Giderim olmayacak, yemeğe, konaklamaya falan para vermeyeceğim. Bir de hatunla uyuyacağım. Baba kuruduk ya. Allah'a çok şükür Fransızlardan razı olsun. Gecemiz güzeldi de. Ondan öncesinde yoldan şimdi çıkacağız. Nereye bir bilinmezde Kızılderililerle mi öpüşeceğiz? Bittik ya, ben alışkın değilim bu kadar. Kuruduk ya, kuruduk. Rabbim yap bir şeyler yani. Allah razı olsun Fransızlardan. Seni seviyorum. Ama hep Fransız istiyorum. Avrupalı istiyorum. <laughs> Şimdi durum öyle olunca ne yapacağım bilmiyorum yani. Bir tarafta kuzey, deniz, sahil, partiler, hatun. Bir tarafta da Kızılderililer, bireysel seyahat, kış. Bilmiyorum ya. Biraz daha düşüneceğim. Konuşuruz, konuşuruz yani. Şimdi az önce Dana'yı aradım. Dedim tamam geliyorum. Dönüyorum ya çünkü çok düşündüm. Dedim hangisi daha iyi ve mantıklı benim için. Şimdi ilerlersem para sıkıntım olacak. Sokaklarda kalacağım, ormanlarda bilmedim. Hadi Brezilya'yı çözdük. Ben Paraguay'ın ormanlarına gitmeyi planlıyorum. Baba ne olacak? Çadır yok. Çadırlar kaç para? Cebimdeki para çadır almaya yetmiyor daha. Öyle olunca da dedim ki Furkan sen hiç gaza gelme. Dön avradın yanına. Bir iki ay takıl orada. Çiftlik mi? Çiftlik baba. Gönüllü biraz orada para yapayım. Hem de çok soğuk arkadaşlar. Gerçekten bakın yani şu an ya güneşli ama hava 19 derece ve yani birkaç saat sonra güneş batacak, o zaman anlayacaksınız yani.
Bunun bir mantığı yok. Hasta olursam ki zaten sesim falan değişti biliyorsunuz aha. Yani Allah korusun ayağım kanamasaydı da ya kırılsaydı. Yani bir hastanede bir hostelde falan yatamıyorum yani ha. Durum ondan ibaret. Neyin çabasını veriyorum ben? Herhangi bir insan için ya da sizler için falan gezmiyorum. Kendim için. Yani tamam çok şükür beni seviyorsunuz, destekliyorsunuz ama benim acım bana ha, biliyorsunuz yani. Çok şükür sadece bana yorumlar destek olabiliyorsunuz ama benim acım bana. Sizin acınız da size maalesef ki her koyun kendi bacağından asılıyor. O yüzden de ben de böyle daha mantıklı olacağını düşündüğüm için dedim bu kışı burada geçirmek yerine biraz kuzeye gideyim. Hem biraz para yapayım. Hem de biraz hatunla uyuyayım. Sahillerde yüzelim, keyif yapalım. Ondan sonrasında bu rotama devam edeceğim. Bakalım şimdi çantamı alacağım. Allah da yüzüme baktı, ilticam bozmadım ha. Eğer ki çıkmış olsaydım ilticam bozulacaktı. Otomatik ilticam bozulacaktı yani. Salaklığım görüyor musun bak. Lan var ya Allah'ım Rabbim sana şükürler olsun ya. Belki de o an benim unutmam. Lan var ya kısmetli çocukmuşum ya. Şimdi alacağım çantamı baba. Bu sefer de bu kadar geldiğim yolun daha fazlasını döneceğim. Şimdi gelirken ektik. Şimdi toplayacağız bakalım. En azından biliyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağız bu sefer. Allah'ım 15 gün buraya gelmek için uğraştım. Kamerayı değiştirmek ve Paraguay'a devam etmek için. Geldim. Kamerayı da değiştiremedim. İleriye de gidemiyorum ve şimdi bu yolu geri döneceğim. Hem de otostopla dönmek zorundayım. Çünkü otobüs bileti zaten buradan direkt Porto Seguro'ya baktım. 580 real. Yetmiyor bile yani. Düşün yani beni param olsa bile otogardan çiftliğe gidecek kadar da param yok yani. Zaten dana da züğürt. Ulan kime elimize atsak bitiyor amına koyayım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Elimize attığımız kuruyor kardeşim ya. Türkiye'de de bir insanla tanışırdım böyle. Ya kardeşim benim babam 3 sene önce şöyle zengindi, böyle Mercedes'te. Onunla tanışırdım, birader bizim böyle şirketimiz vardı. Ulan kim batmışsa benim kankam arkadaşım oluyordu ya. Hiç iyi günde böyle zenginken bir arkadaşım olmadı ya. Kız da iyi güzeldi. Birader o da bitti ya. Lan ne oluyor? Elimi attığım yerde ot bitmiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yapacak bir şey yok baba. Şimdi çantamı alayım. Devam ki. Konuşuruz. Dönüyoruz. Yapacak bir şey yok. Avrada dönüyoruz. Aşka dönmüyoruz ama. <laughs> Soğuktan kaçıyoruz. Açıklayacağım. Sakın bak. Sakın gaza gelmeyin. Sakın ha. Her neyse bakın arkadaşlar, hazır kameramdayken bir daha söylüyorum çünkü ben sizi biliyorum. Arkadaşlar bizim danayla olan ilişkimiz sizin hayal ettiğiniz veya sizin bağlandığınız gibi Yeşilçam aşkı değil. Bu Heyon'la yırtık pantolonun aşkı gibi değil ya da Çağatay Özdemir'in manitasıyla olan aşkı falan gibi de değil arkadaşlar. Bakın biz takılıyoruz. Beraber vakit geçiriyoruz. Evet, her sevgili de olduğu gibi biz de sevişiyoruz.
Şu anda tekrar buluşacağız. Çünkü birbirimizi özledik. O beni özlemiş, ben onu özlemiş ve çıkarlarımız da uyuşuyor. Ben de davet etti. Benim için sağ olsun çiftlikle konuştu. Dedi gelsin kalabilir diye. Hem o orada para biriktirecek para harcamadan. Ben de aynı şekilde bu süreçte birbirimize iyi geliyoruz. Bir iki aydır da ayrıydık. Gene buluşuyoruz. Sonrasında bak gene ayrılırız. Bir hafta olur, bir ay olur, iki ay olur. Yani lütfen demeyin aa Furkan bununla evlen. Ben böyle bir planım yok. Onun da yok. Birbirimize kör kütükten aşık da değiliz. Sadece beraber vakit geçirmekten keyif alıyoruz. Sevgili fan. Hey. <laughs> Bitmedi ya bundan derdi burada. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Lütfen ne beni darlayın, bizi darlayın, ne de kendi kendinize gelin güvey olun. Çünkü biz gerçekten gelin güvey olmuyoruz. Ki zaten onunla telefonlar konuştuğumuzda da bak dedim ki ya Dana bak geliyorum da biliyorsun durumları yani, beni biliyorsun ben, çünkü o da biliyor. Beni elde tutamaz insanlar. Yani sadece bu Dana alakalı bak o çok mükemmel bir insan. Şahane bir insan. Ben diyorum ben onu hak etmeyecek kadar kaşmer bir insanım yani. O mükemmel eğitimli, mükemmel kaliteli, kültürlü bir insan. Ben ya baba ben sokak çocuğuyum, beni biliyorsun yani. Durum öyle olunca siz de lütfen bu konuda bizi darlamayın. Dediğim gibi sadece tekrar çıkarlarımız uyuştu. Şimdi tekrar baba köprüden geçiyorum. Parana Nehri kenarımda. Böyle devam ki. 2500 kilometre yolum var. Düşün bak 10 gündür gelmeye uğraştığım Coritiba'dan daha sonra 1500 kilometre yol var abi. Gazamız mübarek olsun. Allah sonumuzu hayretsin. Bu ve bundan sonraki geceler nerede biter bilmiyorum. Kestiremiyorum da. Tam da birazdan da güneş batacak. Güneş batmadan bakayım. Bu Iguazu'dan çıktım çıktım çıkmadım. Çok sıkıntı çünkü bugün cumartesi. Yarın pazar. Bu gördüğünüz kalabalık yarın hiçbir şekilde yok. Bu demek oluyor ki buradan trafik akışı da olmayacak. Tır gidişi de olmayacak. Zor. Zor ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Görüşürüz. Devam ki. İnanabiliyor musunuz ya? Koca ülkenin sınır kapısı bu birader. Şuradan Allah nasıl geçeceğim ha? Şu ya. Bu görmüş olduğunuz koca ülkenin bir sınır kapısı. Çok şükür bizden kötü sınırlar da varmış. <laughs> Şimdi çıktım tekrar. Bebeğim Brezilya'dayım. Ulan gene nasip olmadı ya. Gene ilticayı bozamadık. Gene bu Brezilya'nın farklı ülkesi bize nasip olmadı ya. Allah Allah, vardır bunda da bir hayır. Allah'ım sen bu kararımda benle ol. Umarım bakalım inşallah hayırlısı olsun ya gerçekten. Çok istiyordum devam etmek ama durum ortada arkadaşlar, biliyorsunuz. Her şeyi paylaşıyorum. Yediğimi de, içtiğimi de, yattığımı da, öptüğümü de. Ama durum ortada. O yüzden yani Kör kütük bir şeylere hesaplanmak iyi bir şey değil. Babam her zaman derdi ki bana, hırs iyi bir şeydir ama fazla hırs insana bokunu yedirir diye. Yani ben evet çok şükür ki bu 10-15 günlük süreçte sokakta kaldım, nerelerde yattım ama bu akıl kârı iş değil. O yüzden de daha fazla gidersem hırsıma kapılmış olacağım. Aman insanlar izlesin aman şey yok abi. Ben herhangi insanlar izlesin falan değil. Ben hayatımı yaşıyorum para kazanmak için. Ama hırsımdan veya beni hiç görmeden, beni hiç tanımadan insanlar, izleyen insanlar var diye de canımdan olacak, hastalıktan olacak da ölecek bir insan da değilim. Kusura bakmasınlar. O yüzden de mantıklı olan bu. Maalesef ki şimdi geri dönüyorum. Asıl macera şimdi başlıyor. Kabul ettik, tamam geliyor dedik de nasıl gideceğiz şimdi ha? Nasıl gideceğiz ha bu kadar yolu? Gidilir mi oğlum? Oho. Çok uzak ya, baksana. Şu manyakların olduğu coğrafyayı gör demek kolay değil ya. Psikolojim bozdu bir tuvaletler ya. Şimdi nerede kalacağız? Hadi bugün atlattık. Otogar yakın. Anca zaten ben varmaya otogara varırım da anca. Sonra zor zor zor, çalış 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 çalış. Üret üret. <laughs> Sami Tekinoğlu var ya, Kuzey Tekinoğlu'nda. Düşün düşün düşün. <laughs> Onun gibi oldu benimki de. Düşünüyoruz da. Bütçe yok ki aslında. Kısıtlı bütçeyle bu kadar düşünebiliyorsun. Neyse baba, çok şükür, buna da şükür. Allah'ım sen bizi utandırma ya Rabbim. Aldığımız kararın arkasında durmamızı sağla ya Rabbim. Sen bize güç kuvvet ver bakayım, inşallah bu yolda bitecek. Biz ne yollar bitirdik, ben nerelerde hayatta kaldım. Hipotermilerde, dağlarda, bayırlarda. Buram öldürecek lan beni. Bunun gibi 4 tane yol bitiririm ben. Devam ki baba, bismillah ya Rabbim. Sen bizi utandırma. Şimdi koydum çantamı. Burası Kaskavel yolu, burası Iguazu yolu. Biliyorsunuz Kaskavel'e gelirken 20 kilometre yürüdüğüm yol. Bakalım şimdi saat 5'e doğru geldi. Artık böyle son parti biterken bir otostop deneyelim. Ondan sonrasında da gün nasıl şekillenecek anlarız artık. Bira bismillah. Yollarda bulurum seni, takvimlerde yazarım seni.